Hocam, namazdayken kaçıncı rekatta olduğumuzu unutursak ne yapmamız gerekir?
Bu hepimizin başına gelen bir şey. Hocanın da başına geliyor, hoca olmayanın da başına geliyor. Dünya meşakkatlerinden dolayı, tabii şeytan da boş durmuyor. Bu durumda birinci rekatta mıyım, ikinci rekatta mıyım, üçüncü rekatta mıyım, dördüncü rekatta mıyım diye bir şüphe namazda gelirse, ama genelde bu şüphe üç dörtte oluyor. Yani namaza yeni başlayan kişi yeni başlamıştır. Birinci rekatta olduğunu biliyor zaten. Hani bir ikide değil de ağırlıklı olarak üçte dörtte olabilir. Üçte miyim, dörtte miyim? Burada kitaplarımızda söylenen şudur. Zannı galibinize göre hareket edeceksiniz. Bunu alalım. Ne demek zannı galip? Ya işte ikinci rekattan yeni kalktım ve bu üç, hani üç olması lazım. Bu zannı galibin ağır basıyorsa üç oldu. Üç kabul edip devam edeceksin. E zannı galibin dört ise ya işte üçü kıldım, bu dört. Tamam, çünkü şu sureyi okumuştum gibi mesela, böyle içinden tabii zannı galibin dört oldu ise dört kabul edip namazını bu şekilde bitireceksin. Ama sonunda sehiv secdesi yapacaksın. Sehiv secdesi nedir? Yani işte bir yanılma var. Hani üç mü dört mü, bunu telafi etmek için yapılan secdedir. Yani namazdaki bir hatayı telafi etmek için yapılan bir secdedir. Yani e, bu şekilde namazı bitireceğiz. Sonradan tek kişi kılıyorsak iki tarafa da selam verip sehiv secdesi yapabiliriz. Sehiv secdesi iki kere secdeye gideceğiz. Ettehiyyatı okuduktan sonra. Eğer imamla, cemaatle sehiv secdesi yapılıyorsa imam tek tarafa selam verir, secdeye iki kere gider. Bu durumda sade ettehiyyatı okunup sağa sola selam verilip secdeye gidilir. E, tek tarafa da selam versem olur mu hocam? Tek kılıyorum. Olur. Çift tarafa da versem olur. Ona takılmayalım yani. Tek tarafa da olur, çift tarafa da olur. Burada ettehiyyatı okuduktan sonra iki kere secdeye gideceğiz. Oturacağız. Tekrar ettehiyyatüden başlayıp salli barik Rabbena okuyarak namazımızı bitireceğiz. Yanılmalar, iki mi kıldım, üç mü kıldım, bu şekilde hareket edeceğiz. En kestirme yolu budur.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.